Ben Umut. Bugün sizlerle bir gün boyunca sadece siyah çekeceğiz. Siyah boy. Bugün sizlerle boyunca, bugün sizlerle bir gün boyunca sadece siyah çekeceğiz. Ben bunu nasıl siyah yapacağım? Sadece beyaz var. Ne ne neyse beyaz daha yakın diyelim. Hadi hadi. Uy Piper. Piper Piper. Uy bu bu. Yani sü, sü, Supercell zaten şey siyah. Ben böyle olsun. Bekle bir dakika bir dakika. Ben bunları şey yapayım geliyorum. Bitti. Evet şimdi e, böyle bir hesap yaptım. Bakın bunun siyah yok yani üzdü. Colt'la giriyoruz. Ta, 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 tabii ki Colt'suz Brawl Stars olmaz. Eee, tamam ya. Yani bana pusu kur, kurmadıkları sü- sürece ben bunları içinden içlerinden ge- geçerim bence. Şurada Mor Mortis var. Pearl. Kaç yük? Bir. Lily. Evet, Pearl'ü kestik. O beleş. Evet, öldük. Ya of ya, ne yaptım ben? Böyle gelecek yani pusu kuracak. Hadi S. Şimdi şu Lil'den Lil'den korkuyorum açıkçası. Bak al işte. Evet yani. Ya oğlum oğlum yine güzel lan lan, lan yani ilk maçtan üçüncü.
Uy abi oynamazsak kendimize yakıştıramayız yani. <laughs> Oğlum ben bunları niye fullememişim lan? Bir dakika ya, Crow'un şeyi yok mu? Aa var. Bakın daha sonra Crow'la gireceğim. Bakın şimdi seçme diyorum ve boom şakalak. Evet bunu oynayacağım. Mamma Mia, hatta şimdi seçtik. Şimdi ise bundan e. Oh shit, bu çok güzel. Bu olsun. Okay. Ama ne ya? Tamam şimdi evet gel giyiyoruz sonra da Crow'ya. Ha bir de benim hesabım de, e, Nuls'ta hesabım de, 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 değişti, onun farkındayım. Hatta kendim bir bilerek değiştirdim diyeyim. Oh hemen iki yük. Şunları hemen al. Oh dört yük olduk bile. Yarasın paşama yarasın. Evet. O beş yüküz hatta. Yarasın paşama tekrardan. Evet. Tekrar tekrar yarasın paşama. Evet öldük. Adam. Ya ama yani aga bu da hile ya. Oğlum şey. Bu Brawl Stars. Şeyde şeyde nerf. Şeyde nerf lütfen. Şeyde nerf. Ya ay senin ben. Al ya değiştir. Değişim değiştiremiyorum ki. Ha dur. Crow söz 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 vermiştim. Daha daha da, daha doğru söz vermedim de. Hadi yine gideyim.
Abi bu, bu çok güzel ya. Ha, e, <laughs> beler bir de yani be e, böyle böyle şey, şey, şey ister misiniz? Bu ne bu? Brawl Stars. Ay pardon. Melon Playground dizi falan. Hı? Ama bir dakika kardeş. Bunları yapmazsak, yani fullemezsek olmaz değil mi? Hı? Hı? Bütün kostümleri alsam mı lan? Yani ben de bunların olmaması biraz can yakıyor. Good morning. Okay, okay. Kalkan. Ay yüz on beş ne be? Abi yani yüzde elli diyor, düşün. Yüzde elli yani canının yarısına düşüyorsun, yüzde kırk daha çok vuruyorsun. Düşün. Evet, şunu hemen alalım. Evet, Dynamike Song tutorial var. Of man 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 Diyalog. Ha, abi show peşinde. Ya şaka mısın? Dynamike Song tutorial. Evet, Dynamike abi mükemmel. Hadi. Evet, Dynamike Song tutorial'ı içinden geçtik. Bak bir şuradan şuna bir vursam var ya, üf. Tabii tutturursam. Evet, e, zorun zorun zorundaydın adam, yoksa bu benim içimden geçer. Hadi öl. Ne yaptın lan? Zengin hesap. Hadi. Evet, bize şey yaptı. Biz de ona cezasını verdik. Ya bak kanka. Yani kesemezsin ya. Şöyle yapmayın oğlum işte. Kay kaybettiniz.
Al yedin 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 zaten neden alayını. Al. El Macherino da bastım. Bastım da kanka Crow bu bu kadar eğlenceli eğlenceli miydi lan Crow oynamak? Çok eğlenceli. Dynamite'ın siyah bir kostüm verme. Fişek oğlum, fişek güçlüsü ne? Bunlar sayılmıyor değil mi? Ma Makaroniko da sayılmaz şimdi. Siz saymazsınız hileyle denir. Ha bak şey var. Super Ranger. Siyah. Ya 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 yani zaten direkt isminde siyah ge ge geçtiği için Adik Kit var. Kit bizim şimdi içimizden geçecek. Ne yaptı lan? Ne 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 yapıyorsunuz oğlum? Evet, Kit bana kafayı taktı gibi bir tık. Heh. Tarık bana kafayı taktın sanki. Kankam. Tarık öleceğim, biraz kaçsam mı be? Kaç oğlum, öleceksin öleceksin. Oo, Tarık bir yük. Vay, Tarık çok tehlikeli. Çünkü Tarık bir, bir yük oldu. Ya nasıl kaçırdın elinden? Tarık burada değil. Öldük. Ya tamam, dördüncü olduk gene. Evet. Ee, soktu, soktu çıkardı. Tarık'a gerçek anlamda soktu. Soktu çıkardı. Tarık'a gerçek anlamda sokup çıkarttı. Abi bak Rico severim. Ne olur siyah kostümün olsun. Hayır. He he.
Şimdi Case e, in, umarım benim yükümü çalmaz. A Case A F K en sevdiğim değilmiş. Düştü. Ya abi ama bu ne ya? Sağda solda dalıyorlar. Evet, berbat bir maç. Gasım vardır be. Ya abi şampiyon. Dünya şampiyonu Gus bence sayılsın. Bak abi çok e, çok riskli bir hareket yaptım. İn, İnşallah olur. Vallahi yani çok tehlikeli bir şey yaptım ama inşallah başarırım. Let's go. Başaramadım şimdi. <laughs> Vazgeçtim. Ya şaka mısın? Bu bile kıramadı ya. Bak Case'ini var ya keserim. Vurdum. Bacı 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 kaçıran Nick'e bak. Bacı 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 kaçıran. Bak al. Bak bacı kaçıran. Senin ben nick, nickini yiyeyim ama ya. Ama sizin ben nickinizi yiyeyim ya. Bir videoyu bitir bitir bitirsem yani gayet rezil olduk. Bak abi Crow, Crow benim çok hoşuma gitti. Son maç Crow atacağım. Son maç. Hadi son, son maç olsun da. Son maç Crow sonra bitecek. Case, Case abla nasıl hiç birini tutturamadım lan ben oradan. Evet, Leon'a şöyle biraz taarruz. Taarruz yapamadık.
Ha, bu ne ya? Yük yok ki. Ya bak Keyz abla git. Nigger nigger boy git. Al işte taktı bana kafayı şimdi. Şimdi ömrü boyunca bende ve öldü. Al kalp. Se sevin, sevildiğini bil, bil lan bari. Aç köpek. Nasıl boş? Yürü. Oha boş. Arkadaşlar Melon Playground dizisi isterseniz hemen çekeyim sizin için. Yani siz e, siz isteyin ve izleyin yeter. Benim için her şey uygun. Tamam bu zaten sahne. Onu ne oluyor? Oha! sekiz yüklü. Bir dakika. Ee, bir o şunu şunu şunun için bir hiper doldurmalıyım. Bismillah. Öldüm. Aynen öldüm. Evet arkadaşlar. Videomuz bitmişti. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, abone olup like atmayı, öbür videolarımı izlemeyi unutmayın. Eğer dizi diziyi çekmemi isterseniz bir sen eksiktin. Çekeyim arkadaşlar. Ya ben Ginny'yi ne yapayım? Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ginny çık artık.